Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum.
Anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle bir iki sırada lastik yerine haroşe ördüm. Haroşemi de hem ön yüzde hem de arka yüzde
düz olarak ördüm bu arada. Şimdi hem modeli kuracağız hem de modeli kurarken yelek vesaire ördünüz diyelim. Kenar patını nasıl ayarlayabilirsiniz? Burada onu da göstereceğim size. Şimdi modelimiz arka yüzden kuruluyor. Arka yüzden modelimizin kurulumuna başlayabiliriz.
Yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2,
3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. Tekrar 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar şöyle 1, 2, 3 ilmek düz olarak ördüm. Şimdi burası modelimiz. Burayı da kenar patı olarak ayırdım. İpi benden yana aldım. Burada modelle kenar patını ayırmak için bir ilmek düz olacak ön yüzde. Bunu arka yüzde ters ördüm ve ipimi arkaya alıp kenar patı olacak olan ilmeklerimi arka yüzde düz örüyorum. 1,
2, 3, şöyle 4. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğini arka yüzde örmeden şişime aldım ki şu kenar kısım düzgün olsun. Evet, arka yüzde modelimi kurdum. İkinci sıra ön yüzdeyim. Şöyle arka yüzde bu ilmeğimizi örmemiştik. Şimdi ön yüzde ördüm. Ve burada kenar patı için ayırdığım ilmekleri düz örüyorum.
Ön yüzde 1, 2,
3 ve 4. Bakın bunu arka yüzde ters örmüştüm. Ön yüzde düz olsun diye. Şimdi bunu örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana aldım. Modelimize geçiyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım.
Düz ilmeğimi düz örüp düz ilmeğimin yanında şöyle bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz ördüm. Burada bir artırıyorum yine. Yine 3 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Burada yine bir artırıyorum düz ilmeğimin yanında ve 3 ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım, ikinci sıramı. Üçüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. Yani ters ilmeği ters ördüm. Yanında arttırma yapmıştım. Onu da ters ördüm. Tekrar düz örüyorum. 1,
2, 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğim ters. Tekrar 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmeğim düz.
1, 2 ilmek ters.
1, 2, 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Şimdi bu ilmeği kenar patı ile modeli ayıran düz ilmeği, öndeki düz ilmeği ön yüzü örmemiştik. Bunu arka yüzde ters örüyorum. İpimi arkaya alıp kenar patı için ayırdığım ilmeklerimi arka yüzde düz olarak örüyorum. Yani bu kısımdaki ilmekleri hem ön yüzde hem de arka yüzde düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Kenar ilmeğini örmeden şişimi aldım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örüyorum çünkü arka yüzde örmedim. Şimdi yine kenar patı için ayırdığım ilmekleri düz örüyorum. 1, 2, 3,
4 ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpi benden yana alıp 3 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz, 3 ters şeklinde devam ediyorum.
Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine burada düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Evet, düzleri düz, tersleri ters ördüm. Şimdi ön yüzde örmediğim ilmeğimi şöyle arka yüzde ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar patı için ayırdığım ilmekleri düz örüyorum arka yüzde. Şöyle 3,
şöyle 4. İpi benden yana aldım ve kenar ilmeğini örmeden şişimi aldım. Evet. Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı zaten. Şöyle kenar ilmeğini örüyorum.
Arka yüzde örmemiştik çünkü. Şimdi düz örüyorum. 1,
2, 3, 4 ilmeği düz olarak ördüm. Bu ilmeği yine örmeden şişimi alıyorum. İpi benden yana alıp 3 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmeğim ters ve ipimi arkaya aldım. Şimdi burada ilmek sayımızı eski haline getirmemiz gerekiyor. Soldan giriyorum şöyle ikisini birlikte, iki ilmeğimi birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2,
3 ilmeğim yine ters, ipimi arkaya aldım. Soldan girerek iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki düz ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Bakın şöyle kenar patı ortaya çıktı. Modelimiz anlaşıldı. Şimdi tekrar modelimizi kısaca bir kez daha kuralım. Arka yüzden kuruyorduk modelimizi. Arka yüzden yine 3 düz, yani birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. 3 ilmek düz, 1 ilmek ters örüyorum.
3 ilmek düz, 1 ilmek ters. 3 düz,
1 ters, 1, 2,
3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Şöyle ön yüzde örmediğim ilmeğimi arka yüzde ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Kenar patı için ayırdığım ilmeklerimi düz örüyorum. Şöyle 2, 3 ve 4. İpi benden yana alıp kenar ilmeğini örmeden sağ şişimi aldım.
Pardon, şişimi aldım daha doğrusu. Şimdi ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örüyorum.
Ve kenar patı için ayırdığım ilmekleri de burada düz örüyorum. Bu ilmeğimi örmeden yine sağ şişimi alıyorum. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Düz ilmeği düz ördükten sonra burada bir arttırıyorum
ve tekrar 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeği düz ördüm. Bir arttırdım. 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeği düz ördüm. Bir arttırıp 3 ilmek ters.
Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi örüp geliyorum.
Arka yüzde sıramı tamamladım. Ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örüyorum şöyle. Daha sonra düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Bu düz ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıp 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. 1, 2. İpi benden yana aldım. 1,
2, pardon 3 ilmeğim ters. İpimi arkaya alıp yine 2 ilmek düz.
3 ilmek ters, 2 ilmeğim düz, 3 ters ilmek, kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum.
Devam ediyorum. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi ördüm. Şimdi ikinci modelimin son sırasındayım. Şöyle kenar ilmeğini ördüm. Daha sonra kenar patı için olan ilmekleri de düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bu düz ilmeği örmeden şişime aldım. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. 2 düz ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp 1,
2, 3 ilmek ters ördükten sonra ipimi arkaya aldım. 2 düz ilmeği soldan girerek şöyle tekrar yapacağım. İpim ayrıldı. Sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp 1, 2,
3 ters ilmek, ipimi arkaya aldım. Sıradaki 2 ilmeği soldan şöyle girerek sağa doğru kestim. 3 ilmek ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Evet, bakın şöyle modelimiz ortaya çıktı. Dediğim gibi şöyle kenar patını da göstermeye çalıştım size. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da yine lastik olarak haroşayı tercih ettim. Yine kenar kısmına da kenar patı uyguladım. Videoda size gösterdiğim gibi. Modelin haricinde 7 ilmek ilave edip 7 ilmeği kenar patı olarak kullandım. Modelimiz daha büyük hali bu şekilde duruyor. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde
dilerseniz koton iplerle yazlık bluzlarınızda değerlendirebilir, etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.